Genç kızımız. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, sahurlar dilerim sizlere.
Sağ olun hocam, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz. İyisiniz inşallah hanım kızlar. Merhaba sen de, hoş geldin sen de.
İyiyiz.
Hoş buldum hocam.
Ee, nereden arıyorsunuz? Tanıyalım sizi.
Niğde'den.
Niğde'den arıyorsunuz. Ee, peki adlarınızı yazalım yoksa siz adınızı söyler misiniz?
Evet. Rabia.
Benimki de Aleyna.
Aleyna ve Rabia. Hadi bakalım Rabia ve Aleyna. Buyurun, bir sorunuz varsa alabiliriz. Selamınız varsa alabiliriz.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Ben doğuştan elimden engelliyim. Bazen isyan ediyorum. Bunun günahı var mıdır? Günahı var ise hangi duaları okumam gerekir?
Aleyna, e, Allah sana şifa versin tabii ki. Biz bu duayı yapmak zorundayız Aleyna. E, tabii senin niçin böyle olduğu deme hakkın var tabii ki netice itibariyle insan oğlu bu, bu soruyu sorar.
Teşekkür ederim.
Ama belki senin bu ufak engelin Aleyna, yani hiç engelli görünmüyorsun maşallah. Çok da e, iyi görünüyorsun elhamdülillah. Ama belki Allah engelli olmayanları bununla imtihan ediyor. Sana karşı iyi davranıyor mu, davranmıyorlar mı? Aileni kastetmiyorum tabii ki. Aile mutlaka ama diğer insanlar bazen engellere karşı e, iyi davranamıyorlar, iyi bir imtihan veremiyorlar. Bu da onların bir imtihanı oluyor. Bir de sevgili Aleyna, sen şimdi ahirete, yani öteki aleme Allah uzun ömür versin sana. Gittiğimiz gün sen bizim bizden artı önde olacaksın. Çünkü burada engelli olanlar orada engelli olmayacaklar. Ve engelliliği, engelliliğe burada sabrettikleri için de Yüce Rabbimiz, sevgili Allah'ımız onlara çok daha merhameti hareket edecek. Onların bazı günahlarını, hatalarını yok sayacak inşallah. Onun için sen aileni de belki kurtaracak bir insan olacaksın ahirette. Belki Allah sizin en, ufak engelinizden dolayı ailene şefaat etme yetkisi verecektir. Bilemeyiz. Çünkü o bir şey aldı mı daha iyisini verir.
Amin hocam.
Bir şey diyordun.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim. Rahatladın mı biraz inşallah?
Evet öğretmenim.
<laughs> Tamam ama isyan etmek yok bundan sonra, tamam mı?
Tamam hocam.
Diyeceğin şey, Allah'ım ben seni çok seviyorum, sen en doğrusunu yaparsın diyeceksin. Allah en doğrusunu ve en güzelini yapar mutlaka. Peki ailene çok selam söyleyin ikiniz de hanım kızlar. Aleyna ve e, Rabia.
Aleykümselam hocam.
Allah sizinle olsun, Allah'a emanet olun efendim. Efendim e, devam edeceğiz.